Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Çanakkale Biga'ya bağlı Güvemalan mahallesindeyiz. 1127 metrekare bir arsanın çekimine geldik. Arsamız görmüş olduğunuz resmi yola cephe, sınırımız buradan başlamakta. Böyle devam etmekte. Burası gene resmi yol. Yani köşe parsel gibi düşünebiliriz. 47 metre cephesi var resmi yola. 2,5 kat imarlıdır. Aynı zamanda 2'ye 3'e bölünebilir. Ve full deniz manzaralıdır. Evet. Görmüş olduğunuz Marmara Denizi manzaralıdır efendim. Bursa Çanakkale otoyol üzerinde olan bir köydür. Güvemalan köyü. Güvemalan'da marketi, restorantı, köftecisi, camisi bulunan bir büyük bir yerleşimi olan bir köydür. Evet, bu köyde Güvemalan köyümüzde 1127 metrekare imarlı arsa, 2,5 kat imarlı bir arsanın çekimindeyiz. Yaz kış gelebilirsiniz. Altyapısı, bölgenin altyapısı mevcut. Yani komşuları hemen mevcut. Elektrik alabilirsiniz. Dediğim gibi yol boyunca aydınlatmalı elektrik direkleri döşenmiş. Altyapısı mevcut. Şebeke suyu alabilirsiniz. Ve sağ tarafımız çam ormanı. Boydan boya çam ormanı, arkamızda Kaz Dağları'na doğru uzanan meşe ormanları ve çam ormanlarıyla kaplı. Yerimizin şöyle bu cephesindeki sınırına kadar gidelim. Dediğim gibi burayı iki bu şekilde bölünebilir veya bu şekilde bölünebilir. 3 parça haline de bölünebilir. Ticari amaçlı düşünülebilir veya 1127 metrekare imarlı arsanın tamamını 2,5 kat güzel bir villa yapılabilir. Deniz manzaralı bir yer. Evet, yerimizin şu an alt sınırına kadar geliyorum. Şu an bizim yerimizin alt sınırı şurası. Şöyle gösterelim efendim. Buradan da bu şekilde Oradan da böyle ve bu şekilde gelmektedir. Yerimiz Balıkesir, pardon Çanakkale, Biga Güvemalan köyünde. Güvemalan köyüne kenar kısmında hafif tatlı böyle bir rakım yüksekliği var. Denizi net görmekte. Marmara Denizi full görmekte efendim. Zaten komşumuz hemen sağ tarafımızda 3 parsel mevcut. 1, 2, 3. 3 parsel mevcut. Ondan sonrası çam ormanı. Ön tarafımızda gene parseller mevcut. Köye artık karışıyor. Köyün kenar kısmında komşuları mevcut. Arka tarafımızda gene 3-4 parsel mevcut efendim. Ondan sonra güzel oksijeni bol ormanlar ile çevrili. Ön tarafımız Marmara Denizi, arkamız orman. Marmara Poyrazı'ndan almış olduğu havayı Kaz Dağları'na doğru ilerleten bir boğaz efendim burası. Buranın oksijeni bol, temiz bir havası mevcut. Yerimiz imarlıdır, imarlı arsadır. 2,5 kat veya ticari anlamda düşünülebilir, ikiye bölünebilir, üçe bölünebilir. 3 ayrı kişiye bölünüp 3 ayrı yer yapılabilir. Yani bu yerimizin satış yetkisi Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan tarafına verilmiştir efendim. YouTube kanalımda açıklamalar kısmında detaylar yazmaktadır. Başlık kısmında fiyatı yazmaktadır efendim. Detaylar kısmında açıklamaların hemen altında efendim diğer ilanlarımızın linki bulunmaktadır. Haricen sormak istediğiniz bir şey olursa 0506 948 62 45 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz efendim. Bu imarlı arsamızın yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çanakkale Biga Güvemalan denize 2-3 kilometre mesafede imarlı bir arsa, villanızı yapacağınız bol oksijen, havası temiz, düzgün bir yerde müstakil yaşamınızı sürdürebileceğiniz bir yer. Evet efendim, etrafımız bu şekilde.
Şu an yerin orta kısmındayım. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun efendim.